Sevgili dostlar, bir kamp daha başlıyor. Aracı yükledim. Yan tente için bir yer yaptırdım. İçinde soba yakabilsek. Bugün de bir yeni dostlarımız var. Takımları komple değiştirdim. Misinaları falan yok ama orada akşam artık yaparım diye düşünüyorum. Hava kararmak üzere. Avda görüşürüz. Gölün daha farklı bir yerinde durayım dedim. Farklı bir yere geldim. Karşı tarafa. Buraya ilk kez geliyorum. Bakalım bulabileceğiz mi? <laughs> Gölde gözüküyor. Biraz geç kaldım ama çadır biraz uğraştırdı. Yani buraya bir tente, tente üzerinde bir kenarına çadır kılıklı bir şey diktirdim. Alelacele. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak.
Ölçüyor mu?
Evet. Yakışıklı bir sazan geldi. Niye gelmiş? Boncuğa gelmiş. <laughs> Değil mi beyaz ha? Bak komşular kahve içmeye çağırdı. Ay maşallah. Gölde var ya bu kahve çok iyi oldu. Közde mi?
Közde.
Köz kahvesi mi?
Göz kahvesi.
Şu benim mi?
He. Hangi?
Ne bak ya.
Yasak gibi olmuş ya. Abi eline sağlık.
İzleysen.
Ben alayım hocam.
Al. İncecik kahveyle bitsin. Hasan Hasan şu kahveyi Ömer ağam dökerken çek diye çağırıyorum ben seni.
Büyük, büyük balık tutamadınız ha?
Bir dakika diyor. Sen içmeye çağırıyorlar zannediyor.
Hmm, yok.
Ömer ağamı da çekeceğim. Ömer ağam geçen de ben kahve dökerken çekiyorum.
Numara çekiyor mu? Çek.
Beni çekme, beni çekme diyor. Kahveleri çek diyor. <laughs>
<laughs>
Ne yaptı? Ilgın daha bütün kahveciler peşine düşüyor, gel bizim ocağa geç diye. <laughs> Değil mi?
Beni çekme, beni çekme diyor. Kahveleri çek diyor Ömer ağam. Düşerse görüyor.
Yani balıkta bu Türk kahvesi, közde falan bayağı bir şey. Lüks yani.
Ömer ağam sağ olsun. Köz hazırlıyor, odunu yakıyor.
Allah razı olsun.
Bir de alıyor semaveri katıyor, çay yapıyor. <laughs>
<laughs>
<laughs> Köz hazırlamış o kahve yapmak için.
Kahve verim de aklımda değildi. Ben
Sen de sobaya mı attın?
Ben de boşa gitmesin diye semaver attım. Bir de boşa yandılar yani.
bir de odunları ilk koydum da daha kavramadan gördüm. Herhalde dedim gece ateş geçmesin diye koyuyor diye, diye düşündüm ben de. Ellemedim odunları. Daha yeni koymuşmuş o zaman.
Ben de odunlar boşa gitmesin diye.
Ee, eti pişirdikten sonra yeni koymuş dedim herhalde gece ateş geçmesin.
<laughs>
Çünkü <laughs>
Düşüncelere bak ya. Onlar
Bir de görüyor, ben de seslenmiyor. Onlar elleme desene bana.
ya kafaya koymuşsun, yapacak bir şey yok.
E o da boşa yandı. Gitti işte. Geçti semaver.
Bak hava soğuyor.
gölge taraftan esti mi soğuk soğuk vuruyor.
Birazdan gelirsiniz odaya, sobayı yaktın mı? <laughs>
Yeter yeter.
E, boru, boru geçirmez, saçlı şeyle yer lazım.
Getir Hasan.
Oğlum.
Aa, bana yeter ya. Ben çok içmiyorum kahve.
Yeter.
Daha gitme Ömer ağam, Ömer ağam daha falına da bakacak.
Allah ziyade etsin. Falada mı bakıyor?
<laughs>
Ha.
Bir o, bir o işi bilmiyor işte.
Hacı dayı ne bir biçim yatırdı oltayı da.
Vallahi hocam benim tosun geliyor herhalde dediydim.
Tosun geliyor dedik. Aynı boyu bir balık geldi.
Avcılıkla kahve falı ikisi de aynı, biliyorsun değil mi? İkisi de atıcılık abi. <laughs> Avcılık atıcılık. Falcılık atıcılık.
Bizimki tutuculuk ama avcılık değil,
<laughs>
O falcılık e, yasaklanmış.
bizimki balıkçılık.
Bir tane on dakika.
Oltayla. Şöyle güzel bir sazan geldi. <laughs> Arkadaşlar günaydın. Saat dokuz.
Akşam bir şey olmadı. Saat üçe dörde kadar hatta oturdum. Bir tane balık aldım. O da limite yakın bir balıktı. Şimdi oltaları bir yemleyelim. Hadi işe koyulalım.
Bir tane var senin getirdiğin yarım.
Aslan ekmek.
Yok almamış ya. Almamış. Almamış. Çadırın içi böyle. Soğumuz demiyor. Çay kahve.
Azı dayım da. Kurbağa.
En büyük tuttuğum balık kaç kilo geldi abi?
Kurbağa öttüm müydü?
Benim mi?
Ne? Nerede tuttun?
En büyük balıkları genellikle bizim gölde tuttuk. Daha yıllar önceydi ya.
Çavuşçu'da değil mi?
Çavuş.
Ben davras tuttum.
Ondan sonra bir dört kiloluk balık geldi miydi, beş kiloluk balık geldi miydi mutlu oluyoruz yani şimdi. <laughs> O da senede bir iki denk gelir, bir denk gelirse denk geliyor da.
Yedi buçuk kiloluk davras tuttum. Yedi kilo üç yüz gram da şeyde tuttum. Hı.
Ya büyük balık için ya çok şansın olacak öyle atacaksın tesadüf.
Öyle.
Çok geldi ama e, ya oltayı aldı gitti ya yani bizim şey yapmamıza fırsat vermedi.
Bu sene Hacı dayım da şahit. Bak beş dakikada iki defa kopardı benim.
Ha. Değneğe bile çatır çatır ses geliyor değnekten ya. Yani dümdüz diyor değneğe, çatır çatır vardım değneğin yanında çatır çatır ses geliyor değnekten. Özellikle dinledim değneğin sesini ha. <laughs> Vallahi. <laughs> Ama a, elim aldım iki üç metre ya geldi ya gelmedi balık. Botu gitti.
Benim biri hiç davurka koparmış, biri on metre geldi öyle kopardı.
Ya zaten var ya üç kilodan fazlası balığın abi üç kilo geçtiği anda balığın hiç belli oluyor yani.
Evet.
Çekerken o bu.
Burada burada dibimizden kaçırdık. O burunun dibinde aşağı aşağı daldı balık. Kepçeyi dik tut dedim, aşağı indir. Balığı yukarı kaldırayım dedim. Balığın ağzına çıkıverdi.
Yani makine çok önemli.
Evet.
Abi makinede var ya o boşluk, ip hepsi önemli. Bağladığın yerler, bağlantı yerleri, fır döndü, kancayı bağlama stilin hepsi önemli yani.
En son bir beş buçuk, bir altıya yakın işte beş buçuk kiloydu. Gebzelerde tuttuyduk. O zaman sen yoktun.
Ben yordum. Siz, siz gitmişsiniz de sonra biz ikimiz gittik.
İlk gittiğimizde. İlk gittiğimizde otuz beşlik bir tireyle çektim geldim orada.
Ha. Ya otuz beş.
O da o da kendi kendini yormuş.
Evet.
Nerede?
Ge, e, Afyon Gebzelerde.
Afyon'da.
Ee,
Benim balık da öyle olmuş. Davras'a gittik. Kasnaklı atıyoruz o zaman. Kasnakları yapıyorum, atıyorum, yapıyorum, atıyorum. Üç tane attım geldim arabanın yanında ötekilerini yapıyorum birbirine.
evet.
Ne zaman aldıysa almış. Bizim Doğan Salim Mehmet Emin vardı. İsmail amca, İsmail amca değnek dikiyoruz ya. Sen değnek yatıp yatıp kalkıyordu. Bir vardım. Bir tuttum vallahi. Takmış bu ya dedim. Bana baktım geliyor. Aynalı sazan kendi kendini yormuş zaten. Ya çek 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 bir de bir tanesi altmışlıktı. Ona vurmuş. Diğerleri doksanlık altmış lira vurmuş. Şöyle getirdim bir de yüksek orası. Tam burun var ya Hacı dayı koyun önündeki burun orada. Ya bu balığı ben asılsam bu ip kopar. Burası dik. Asılmasam nasıl alacağız? Ne olursa olsun şöyle bir asıldım. Küt. Ama balığı gördüm.
Ya, tam zor.
Küspe takıyoruz ya Hacı dayı o zaman.
Hmm.
Küspeyle beraber yutmuş.
Yutmuş değil mi?
Hmm.
He. Ondan sonra balık geri dönüp gidemedi ha. Ayağımın birini attım suya, şuraya kadar suya geldi. Elimle şöyle dışarı attım.
İyice yorulmuş demek ki.
Yorulmuş iyice balık.
Balığı aldın yani.
He, balık dönüp gidemedi Ömer abi. Kendi kendini yormuş zaten aynalı sazan.
Ya o sallamalı attığımız şey dönemlerde böyle attım. Altı tane falan sallamalı attım abi. İlk başta akını boşluğunu alıyorum. Değmeye dikeceğim şöyle şey olarak. Abi ilk başta akı bir başa dip gitmeye uygun gördü. Değil mi? Varana kadar ipi de götürdü.
Kasnağı da götürdü.
Şey de götürdü. Kasak da değil. O sarma tahta.
He, tahta.
Tahtalarda.
Arkadaş at dek getiremedim. At dek getiremedim. Yılanlı oraya geldim. Rahmetli Güdük Hasan bile var ha.
Hı.
Ondan sonra orada dedim arkadaş böyle böyle. Dedim balık oltaya aldı gitti. Şöyle ileride duruyordu. Elinde ip var.
Tahta görünüyor mu? He.
Görünüyor görünüyor.
Ondan sonra biri dedi ki Arkıtanlı oğlan, acı adını falan da bilmiyorum. Dedi ben girer alırım ama dedi
Balığı vermem. Balığı vermem.
oltanı alırım dedi.
Ha, balığı verecek, oltayı vermeyecek.
Ha, oltayı alacak. Ha, balığı sana verecek, oltayı alacak.
Ha, ha.
Ha.
Yok belki balığı da şey dedi. Oltayı vermem dedi. Öyle deyince. Ben de tamam dedim. Önemli değil. Çocuk gitti şöyle yüzerek gitti. Tahtayı aldı geldi. Burada başladı çekmeye. Daha bizim olta attığımız şey balık koyduğumuz yer var ya. Te orada çıktı abi. Ama altın sarısı gibi böyle. Aman dartı martı falan da yok da beş kilo da fazlaydı ya.
Jandarma Parkı'nın orada bir koy var şöyle. Kumsal.
Evet.
Oradan yanındayız. Orası dolu. Şu eskiden tahtayı keserlerdi, ip sararlardı ya.
Ha, ha.
Yüzlük misine falan. Öyle yaşlı bir adam. Dikmiş oraya kazıkları falan. Biz de yanında şey atıyoruz, mantarla atıyoruz. Orada ağaçlar falan vardı gölgelik. Adam bir ha hu falan filan dedi. Adam şöyle kafası şeylerde gözüküyor. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Beline sarıp çekiyorlar diye eskiden. Böyle yaklaştık yanına, arkadaş da var. İpi beline doluyor, gidiyor. Bu sonra tekrar geliyor, bir daha doluyor. Orası da fazla mesafe yok, su da var. Şöyle üç dört metre. Gidip gidip geliyor, gidip gidip geliyor. Boşluğunu alıyor, bir daha gidiyor. Ondan sonra baktı çıkaramadı. Eline şey sarıyor, bez sarıyor, çember, onlar kesmesin falan. Var ya yarım saat uğraştı. Ama balık gidiyor. Aldığı boşluk gidiyor. Onu bir çekiyor zaten.
Evet.
Yani boşluğu alayım derken balık bir iki üç metresinde alıp gidiyor, aşağı koşuyor.
Evet.
Onu yukarıdan oradan buradan var ya bir kalabalık oldu. Herkes izliyor orada.
<laughs> Tamam.
Adam da şey var ya, yardım de dokunmayın diyor.
Ha.
Evet.
Dokunmayın diyor.
Tamam, kendi çekecek.
Kendi çıkaracak.
Gelmeyin diyor.
Kendi çıkaracak.
Ondan sonra kendi çıkaracak. Abi üç metre çekiyor, iki gidiyor. üç metre çekiyor, iki gidiyor.
Benim numarayı beklediğim gibi.
Yarım saat uğraştı.
<laughs>
Abi çıkarttı. Küspeli atmış. Dediğim gibi komple almış. Komple almış küspeli. Ya ya ip kopacak. Kurtulmasına imkan yok yani balığın.
Evet.
İp de kalın, yüzlük misine belli. Ondan sonra oradan tarttılar şöyle. El şey vardı şöyle kantarı. Getirdiler tarttılar. on bir buçuk kilo geldi balık. on bir buçuk kilo. Ama bir şöyle gidiyor, bir böyle gidiyor. Ben o gölde en büyük balık oydu gördüğüm.
Ondan sonra da hiç şey olmadı. Pazarda görüyorduk o balıkları.
Hmm.
Yatırırlardı ya böyle tezgaha.
Ee,
Motosiklete binerdik. doksan beş doksan altı gidiverdik abi. Hava kararmadan, dokuza kadar hava kararmadan altı yedi tane balık alır gelirdik ya. Pazara gider gibi. <laughs> Balık alır.
Nereden yaptın çayı dedi. Getirdiğim sudan dedim. Nereden yaptın deyince böyle adam. Olmamış çay. Ne yapacağız ya dedim. Barajdan doldur da çayı bir gördüm.
Gölden.
Gölden. Ondan sonra sabahleyin kalktık. O Hacı dayı üçümüzdük herhalde ya. Bunlar namaz kılarken ben namazı kıldıydım. Veyahut da bunlar kılarken ben semaver mi yakacaktım? Kılmadıydım. Gittim barajdan semaveri doldurdum. Ondan sonra kaynadı. Çay demledim bir daha barajda ilave. Çay içiyoruz şimdi kahvaltıda. Akşam gece de onlar bizi çağırdılar on ikide falan. Kütüklerde çay demlemişler. Kara çaydanlıkla. Sabah da çay içmeye çağırdık. Adam hiç görmedi abi. Demedim de. Ha şimdi çay olmuş dedi. Buradan mı yaptın dedi. He dedim.
Gölde o.
Biz diyor buradan içiyoruz, buradan çay yapıyoruz diyor. Birinde diyor Konya'dan üniversite öğrencileri gelmiş diyor. Yanmışlar susuz diyor. Bizde pet şişelerde su var ama diyor güneşte kalmış kaynamış diyor. Amca su var mı? Var oğlum de orada. Biz buradan içiyoruz, barajdan içiyoruz dedik diyor. Baktılar su kaynamış iyice de içemediler diyor. Ya barajdan içerim biz oradan içiyoruz oğlum dedim diyor. Ondan sonra bir yan açtıydılar diyor, inekler gibi diyor, adamlar yanmış çocuklar diyor, bir içiyorlar ama barajdan diyor, biz oradan içiyoruz deyince diyor. <laughs> Balık kurtarmış.
Allah Allah.
Otlar geliyor, balık yok. Var, balık da var. Var, balık da var da ufak.
Var mı balık? Var.
Var, balık da var da ufak.
Var.
Yakalanıyor.
Muhtarı sökmüş değil mi? Bayağı bir şey yaptı.
Epey bir uğraş.
Şöyle güzel balık geldi. Çek çek. File almayalım, fileye de dolaşır iyice. Tamam. Ne olmuş?
Karnından da batmış da ondan.
Karnından batmamış. Levrek ısırık almış.
Bence karnında da.
Hayır hayır.
Geldi. Bunu bir şey ısırmış.
Allah. Evet. Evet.
Değil mi?
Yani karnını ısırmış.
Hepsini dolaştı.
Isırık almış. Hem de gelirken yemişler abi.
Yeni daha değil mi?
Yeni yeni.
Oltaya yakalanınca mı gitti?
Büyük ihtimal kaçamamış.
Kuyruğundan da takılınca kaçamamış.
Isırmışlar.
Hem kuyruğundan takılmış hem ağzından.
Şöyle bir sazan geldi ama sazanı gelirken bir şeyler kemirmiş. Enteresan. Arkadaşlar hepinize günaydın. Soğuk bir sabah. Saat yedi. Oltalarda akşam bir hareket. Gidiyor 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 bak ta oraya.
Daha suyun üzerine çıktı ha. Levrekler mi onlar?
Bunlar levrekler ya. Levrekler kaçıyor.
Kepçe de ister mi?
Aa, götürsün olur herhalde. Gidiyor.
Hadi Hacı dayı, hadi Hacı dayı, rekoru gidiyor Hacı dayı. Yok yok.
Bak kamerayı kayıtta al da görsün. Gidiyor. Elinde tut. Aa, bu tarafa bak. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Ha, durdu Hasan, durdu, durdu Hasan, durdu.
Durma durma.
Görüntüsü gitti.
Ya, takmışlar. Ay geldi. Geliyor. Burada. Sakin ya. Evet. Evet şöyle sabah şekeri geldi. <laughs> Yok mu? Gitti mi?